Herkese selamlar millet. Ben Alfa Taşkafa Midstein'ın ana binasına doğru yine. Yalnız sağdan soldan atlayanlar var. Yine her zamanki gibi efsane bir pompalı atlayışıyla iki baygın bu arada. Şöyle üçüncü gelir mi? Gelir tabii. Nereye gidiyorsun kardeşim? <laughs> Yeni birisi geldi. Seni de şöyle yollayalım. Sen de gel kardeş. Arkadaşlar felaket başladık ya. Killeri kaçırmayayım diye şunu da çekeceğim. Gel buraya. Tamam. Kaç mermi var? üç tane mermi kaldı. Aşağıdan rushlayan birisi olması lazım. Ay her taraftan deli dehşet bir ses geliyor abi. Ne yapacağımı bilemiyorum da şu an şurada. Aa, şimdi çok iyi oldu. Tamam, şimdi her türlü rush atabilir, yiyebilirim. Hiç sıkıntı yok. Gel gel kardeşim. Şurada köşede. Yedim seni. Ha, oha. Ha bu bot. Bot, okey. Abi çatıdan da bir yaratık fış fış fış. Özel sandığın sesi geliyor. Acayip kötü bir şekilde ya. Arka taraftan bu otomatik silahın, otomatik tüfeğin sesi var. Ön tarafta adamlar var. Ya bekliyorum belki bir tane daha kill çıkar mı diye de bu taraftan kill çıkmazsa zaten beş kill oldu. Gidip loot yapacağım. yirmi tane mermi var silahta sadece. Şunu bir çekeyim. Bir de el bombası atayım ben oraya. Şu şarjörü bir değiştireyim de arkadaşlar. Tamam. Ama içeri kaçmıştır o ya. Şimdi ben bu bombayı çok geç kaldım. Molotof olsaydı sağdan hemen atardım. İyi olurdu. Yok baksana. Ben bildim abi çünkü pencere büyük ya, adam arkaya kaçacaktı. Neyse bir silah bulayım abi. Silah bulduktan sonra geriye kalan her şey çok güzel olacak. Arkadaşlar ay gene aldım şu silahı. Arkadaşlar sizden bir ricam var. Şuradan da Scar'ı alayım. Bu videoya ücretsiz beğeni bırakarak destek olabilirsiniz. Biliyorsunuz günlerdir hem Facebook'ta hem YouTube'da One Man Squad videoları paylaşıyorum. Silahım çok sekiyor. Ona benzer butonlara abi uçan tekme atabilir ya da alfa taş kafa gibi birer tane headshot atabilirsiniz. Sizlere zahmet abi. Çok teşekkürler hepinize. Sesler azaldı. Bir iki bot sesi var. Kar doksan sekiz sıkanlar var sağdan soldan. Rush yemişim. Eyvahlar olsun. Eyvahlar olsun. Kaç kişi? dört kişi mi geldi? dört kişi gelmiş. Ayak izlerine bakın. Şunu alabilir miyim? <laughs> Tavasına değdi. İnanamıyorum. Ee, şunu şuradan alabilir miyim? Aşağı düştüm. Allah kahretmesin ya. İçeri giremiyorum. Şuradan da çekemiyorum. Aha adam rushladı. Şu da şunu şuradan alayım. Çok iyi abi, çok iyi. İki baygın son bir. Aldım onu. Bir mermi değdi. Çok az canı var onun ya.
O da baygın. Öldü mü acaba? Oo kardeşim, tüm takımı lobiye yolladık selametle ya. Hoşçakalın gençler. Mükemmel bir One Man Squad örneği gördük burada. Bunun yakında el kitabını çıkarmayı düşünüyorum arkadaşlar. One Man Squad el kitabı diye. <laughs> Neyse şaka yaparım. Bana sövmeyin. Şaka bir yana arkadaşlar birer tane beğeni bırakabilirsiniz. Destekleyen herkese çok teşekkürler. Şansımız yaver gitti diyelim. Ne yapıyorum ben dürbünlerle? İyice beynim sulandı. altı x M dördü sprey atmak için takacağım. Amacım bu. Bu kadar yani. Yarım saattir bir ona bir buna takıyorum. Bir türlü şey yapamıyorum yani. Oo, el bombası patlıyor etrafta. Peki, peki, okey. Şimdi ben çatıya geleceğim. Çatıdan sonra daha... Ama çatıda da şimdi en üst çıkarsam... Yani uzaktan çok vuruyorlar. Şöyle bir... Aa, şunu açmamışız. Ha, unuttum gitti ben bunu ya. Sesine de alışmışım biliyor musunuz? Sesi bile hiç rahatsız etmiyordu. <laughs> M dört varmış. Pompalıyla oynadığıma değmezmiş ya. Alsan M dördü şuradan. Evet. Sağ. Ha, bu el bombalarının geldiği yerden şimdi de sprey. Bot, belki de bot vurdu. Şöyle bir iki headshot atsam. Tam tahmin. Seyfi diye birisi. Saif ya da Seyfi. Kardeşim. Acaba ben sana bir tane tava vursam ayıp olur mu ya? Bana kızar mısınız ya? O sağda da üst katta da ikinci rakibi var. Ama takım arkadaşı var. İkinci rakibim. Seyfi burada. Bitirmeyeceğim. Acaba info verir mi? Bitirsem mi? Diğer arkadaş ne yapıyor? Bomba atacak mı bana? Ama Seyfi bütün infoyu veriyor abi. Öteki adam kaçıyor ya. Seyfi kardeşim sen bir lobi yap. Öteki atladı. Bir bot geldi. Bu adam nereye gidiyor ya? Benim binaya girdi. Tamam. Bekliyorum Seyfi seni. Bota da bota da bakamıyorum bir türlü ki şu adam geri geliyor. <laughs> İnfolara bakar mısınız arkadaşlar? Seyfi tam ucunda. Ne attı? Sis mi? Ben geri çıkacağım abi. Çok acil. Eyvahlar oldum. Arkadaşlar öldüm galiba. El bombası. Geriye doğru. Şuradan içeri girersem. O bomba ona hasar verse. O gelene kadar kit bassam. Şu köşeye döndüm mü? Tamam, bitti. Aldım bu adamı bu arada arkadaşlar. Nane yedin Seyfi. Seyfi'nin kankisi. Gel. Yallah lobi. Seyfi. Hasan. Bizim yani şu mahalledeki Hasan bildiğin arkadaşlar. Emmoğlu. Ben şöyle enerjiyi fulleyeyim. Bu arada hala Midstein'deyim. Midstein'den dışarı çıkmadım. iki üç tane de bot kill'ini az önce bu fight'ta kaçırmama rağmen on tane kill'i toplamayı başardık. İyi gidiyoruz. Gayet iyi gidiyoruz. Ben bu bot loot'a niye açamıyorum ya? Aa, yeni bot geldi. Tamam. iki tane hem de. Çekebildiğim kadarını çekeyim. Çekemediklerim kalsın. Oo, arkadan Kar doksan sekizli yeni rakip açıldı.
Lazerim yetişmiyor ya. Heh. Ötekini çalsam. Gel bakayım. Şimdi öteki arkadaş nerede? Nerelerde? Yok burada. Burada da yok. Ya Kar doksan sekiz bir birader bir dur ya. İki dakika bir duruver yerinde ya. Aa, bende hiç kit yok lan. Oha, gerçekten mi? Ama gerçi ben çok loot yapmadım ki, sürekli savaştım ya. Şu birini alayım. Ne zaman öldürdüm ki ben bunu? Bu adamı hatırlamıyorum. Lazeri de attım. Çantamda biraz yer açayım. Bot mu yoksa gerçek bir adam mı acaba? Şu çatıdan ya da ikinci üçüncü kattan bakayım bir arkadaşlar ses verirse. Bazen bot da olabiliyor, taklit de olabiliyor, bot gibi oyuncu da olabiliyor. Yani maçı satmak istemiyorum. on bir kill var. Win alabilirim çünkü buradan. Hemen dibime arka tarafa bir adam geldi. Bu da yapay zekaymış arkadaşlar. Şimdi arkaya gelen adam hangi binada? Sağdan mı? Sol, tam karşımdan geliyor aslında ses de. İşte bu çatıda da headshot yeme riskiniz çok yüksek. Ay. Şurada. Nasıl ölmedin? Tamam. Seni güzelce baydık. Şu. Yerim kötü. Biraz içeri geçeceğim. Şu aslında var ya. Şu baygını çeksem bir şekilde bombayla falan çok rahatlarım ha. Bu arada on iki son oyuncu kaldı. İki tanesi de baydım. Eyvahlar olsun. Botumu çalıyor. Lan. Lan. Vallahi herhalde kili çaldı arkadaşlar ya. Şuraya da bir molotof atayım. Kaldırmasın o arkadaşı. Şurada bir adam var. dört, beş, beş mermi mi? Nerede? Gerçekten bayılmayacak mısın beş mermiye? Benim baygını çalmışlar. Şu. Nereye sıkıyor bu arkadaş ya? Direkt şırıngayı basayım da şu boostum da fullensin. on üç tane kill oldu. Bir, birini kaçırdık, çaldırdık daha doğrusu. İki de bot çaldırdık. Aslında şu an on altı olabilirdi biliyor musunuz? Yani on üç değil de on altı olabilirdi çok rahat bir şekilde. Şu bizim baygın değil mi? Az önce baydığım arkadaş. Kaçıyor. Nereye kaçıyor lan? Reko mi Reko. Şöyle bir headshot. İkinci gelir mi? Gelmedi. Soldan da ses var. Hasbinallah ve nimel vekil. Herkes bu tarafta ya. Etrafa hiç bakamıyorum. Herkes buraya yığılmış. Kar doksan sekiz iş yapar. Alıyorum. kırk beş mermiyi de salla yere gitsin. Şu bak soldan geliyor arkadaşlar. Şuna bir sprey mi atsam acaba? Yoksa yok oldu lan adam. Ana. Ha oradan bana bakıyormuş. Pardon. Pardon pardon pardon. Havasına mı değdi acaba? Ama sadece kalçası görünüyor. Kafası görünmüyor ki. Ne yapayım ben? Mecbur poposuna <laughs> vuracağım. Başka bir yer yok yani meydanda. Biraz büyükmüş arkadaşlar ondan dolayı.
Ben onu aldım ya. Açıktan koşarsa var ya, naneyi yedi bu adam da. E gene kayboldu. Allah Allah. Şunu bir üç x'e geri çek. Dürbün de bug'a girdi. Durmadan şey yapıyor. Bu arada son iki tane oyuncu kalmış ya. Allah Allah. Headshot gelir mi? Abi inceden arkadaşlar, iğne deliğinden mermi geçirmek tabirini buraya bak. Bu sahneye cuk diye oturtuyoruz. Şuradan da malzemelerimi alıyorum. Aa, bu taraf alan değil ya. Geri döneceğim. Çekebilirsem kili çekeyim, öyle döneyim. Buraya kadar geldim. Nerede bu? Ha, şurada. Aslında bırakmak istiyorum. Çünkü belki bırakırsam arkadaşlar oradaki adam da hani kurtarmaya falan gelir ya. O muhabbete hani köşeyi yırtabilirim gibi geliyor. Herkese böyle takım arkadaşı lazım. Baksana burayı <laughs> tutmayı bırak, sis bile atmadı yani. Oradalar biliyorum, sesi geliyordu az önce de göremedim onu. Neyse ben bir A V M alayım. En sağdan yavaş yavaş dolaşalım. Nerede görebilirsek or- orada öldürmeye çalışırız. Abilerim, ablalarım oyunun sonuna doğru yaklaşırken sevgili arkadaşlar, değerli izleyenlerim, destek olmak için hem Facebook'tan hem YouTube'dan bana beğeni bırakabilir, sayfamı, YouTube kanalımı takip edebilirsiniz. Valla bayağı bir sağdan dolaştım. Tam sağdan dolaştım. Bu adamın beni görmesine imkan yok. Ben bu adamı bir görebilirsem ilk göreyim yeter. Evde falan değildir inşallah. Şu çatıya çıkıyorlar ya. Ses seda yok. Şu boost'u bir fullleyeyim. Tamam mı? Ya evde diye düş... Aa, aa gördüm gördüm gördüm. Gör. Naneyi yedin kardeş. El salla. Hoşça kal ve winner. Hanımlar beyler, elemam bize win'i verdi. on altıncı kilo aldık. Hasara bakacağız, istatistiklere bakacağız. Yine One Man Squad'da iki bin dört yüz on hasarlık bir maçla karşınızdaydım. İzleyen ve destek olan herkese, hepinize çok teşekkür ediyorum. Son dediğim çok yakın oldu aslında demek ama arkadaşlar biliyorsunuz YouTube'da yeni kanal açtım. Facebook'ta da sürekli One Man Squad videoları paylaşıyorum. Sizden tek ricam YouTube'dan Taş Kafa kanalına, Facebook'tan Taş Kafa sayfasına takipçi olmanız, ücretsiz bir şekilde beğeni bırakmanız, başka bir şey istemiyorum. Hoşça kalın, kendinize çok iyi bakın. Yarınki One Man Squad bölümünde görüşmek üzere diyorum. E, o zaman hadi ben gideyim artık yani. E gideyim artık. Ay gidiyorum hadi. Bay bay.